Merhabalar. Öncelikle bir soruyla başlamak istiyorum. Ekip içi ilişkilere ve işbirliğini iyi yönetmeye hangi zamanlarda önem vermelisiniz? Bu soruyu neden soruyorum derseniz, şu anda tüm dünyayı etkileyen Covid on dokuz günleri gibi stresli ve belirsiz bir zaman yaşıyorsanız ve ekip yönetimine ve işbirliğine önem vermeniz gerektiğini yeni fark ettiyseniz biraz geç kalmış olabilirsiniz. Gelin şimdi işin biraz detayına bakalım. Ekip yönetimi üzerine yazılmış sayısız kaynak bulunmakla birlikte bence bu konuda halen en geçerli görüşler Amerikalı yazar Patrick Lencioni'ye ait. Lencioni iki bin iki yılında yazdığı Ekiplerin beş Temel Aksaklığı kitabında ekip içi işbirliğini baltalayan beş temel başlıktan ve bunlardan nasıl kurtulabileceğimizden bahsediyor. Ne mi bunlar? İlk aksaklık, ekip üyeleri arasındaki güven eksikliği. Yanlışları ve zayıf yönleri konusunda birbirine karşı açık olmayan ekip üyeleri güven için gerekli temeli oluşturamazlar. Güven oluşturamamanın yıkıcı bir yanı vardır. Çünkü bu ikinci aksaklığa çatışma korkusuna yol açar. Bu ekipler tutkulu ve ateşli fikir çatışmalarına giremezler. Bunun yerine üstü kapalı, suya sabuna dokunmayan yorumlara başvururlar. Sağlıklı bir çatışmanın yokluğu da bir sorundur. Çünkü bu ekipte üçüncü aksaklığa neden olur, yani bağlılık eksikliği. Ekip üyeleri toplantılar sırasında çoğunlukla aynı fikirdeymiş gibi gözükseler bile aslında hiçbir zaman aynı kararları benimseyip bağlı kalamazlar. Gerçek bağlılık ve benimsemeden yoksun olan ekip üyeleri dördüncü aksaklık olan hesap sormaktan kaçınmanın pençesine düşerler. Ekip konuya ne kadar odaklanmış ve hırslı olursa olsun, ekibin çıkarlarına ters düşen davranışlarından ötürü arkadaşlarına hesap sormaktan kaçınırlar. Birbirlerine hesap sormayı başaramamak da beşinci aksaklığın gelişip büyümesine yol açan bir ortam oluşturur. Yani sonuçları dikkate almama. Ekip üyeleri daha çok kendi bireysel ihtiyaçlarını ön planda tutar ya da kendi bölümlerinin gereksinimlerini ekibin ortak hedeflerinden daha fazla önemserler. Bu beş başlık altında ne yapmamamız gerektiğini öğrendiğimize göre artık stresli zamanlara başta olmak üzere iyi ilişkileri ve işbirliğini yönetmek için ne yapmamız gerektiğini de net bir şekilde ortaya koyabiliriz. Bu konuda başarılı bir ekibin üyelerinin davranış şekilleri şöyle olur. Birincisi, birbirlerine güvenirler. İkincisi, fikirler etrafında sansürsüz çatışmaya girerler. Üçüncüsü, kararlara ve eylem planlarına bağlı kalırlar. Dördüncüsü, bu planları hayata geçirme konusunda birbirlerinden hesap sorarlar. Ve beşincisi, ortak sonuçlara ulaşma meselesine odaklanırlar. Son olarak da bu maddeleri iyi uygulayan ekiplere sahip firmaların nasıl ayrıştığını konuşalım isterim. Bunu da akılda daha iyi kalsın diye rakamsallaştırarak yapmak istiyorum. Bunun için yine Lencioni'nin beş maddeli modeline gidip ilk ve en önemli başlık olan güven konusunu iyi yöneten firma çalışanlarının performansını inceleyen bir raporun sonuçlarını paylaşmak istiyorum.
Sonuçlara göre sadece güven konusunu daha iyi yöneten şirket çalışanları iki kat daha fazla enerjiyle çalışıyor ve yüzde yetmiş altı daha fazla katılımcılık ile yüzde elli daha yüksek verimlilik getiriyor. Bunlara ek olarak yüzde yetmiş dört daha düşük stres ve yüzde kırk daha az tükenmişlik hissi yaşıyorlar. Toparlayacak olursak, her şeyde olduğu gibi ekip yönetimi ve sağlıklı bir işbirliği içinde hem liderlere hem de ekip üyelerine önemli işler düşüyor. Ama en basitinden açık ve şeffaf bir iletişim ile daha güvenli bir ortam yaratan ekipler, stresli zamanlarda da diğer zamanlarda da fark yaratmaya devam ediyorlar. Teşekkürler.